Evet, tekrardan merhaba sevgili arkadaşlarım. Bu video şu an çekilirken Ramazan bayramının birinci günü olduğu için daha sonra izleseniz de bu videoyu, şimdi şu an bu video yüklendikten sonra da izleseniz Ramazan bayramınız kutlu olsun. Koronavirüs tedbirlerine rastlayan bir Ramazan bayramı oldu. O yüzden biraz buruk geçiyor ama olsun. Ee, video çekiyoruz, video hazırlıyoruz sizlere. Instagram'da paylaşım yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde geçiriyoruz. Bu arada şunu da hatırlatayım. Daha sonra hemen videoya başlayalım, derse başlayalım. Kanala hala abone olmayan varsa lütfen abone olsunlar. Videoları arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalın linkini arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onları da abone yapabilirsiniz. Bugünkü videonun konusu bana göre, özellikle altını çiziyorum, bana göre satranç tarihinde oynanmış ve denenmiş en iyi beş tuzağı ben kendime göre e, bunun derecelendirmesini yaptım. Yoksa bir sürü tuzak var biliyorsunuz. Bu beş tane tuzağı da mutlaka illaki bir yerlerden görmüşsünüzdür ya da oynamışsınızdır, denk gelmişsinizdir. Hatta daha fazlasına denk gelmişsinizdir. Ama ben en beğendiğim beş tane tuzağı şimdi e, sizlere göstereceğim. Bir tekrar etmiş olursunuz. Bilmeyenler de görmüş olur. İlk tuzağın adı legal tuzağı dediğimiz çok meşhur ve benim de çok sevdiğim, özellikle kardeşim sekiz dokuz yaşlarındayken e, bu tuzağı denemişti ve yapmıştı ve hakemlere bağıra bağıra legal matı yaptım, legal matı yaptım diye seslenmişti ve herkes ona böyle gülmüştü, başını okşamıştı. O yüzden benim için de önemli bir e, tuzak. Başlayalım. Beyazlar E dört oynuyorlar. Siyahlar E beşe cevap verip at F, e, at F üç beyazlar, at C altı siyahlar ve fil C dört oynayarak beyazlar İtalyan oyunu dediğimiz oyuna giriyorlar. Burada fil C beş ile cevap verebilir siyahlar, klasik varyant, fakat D altı ile cevap veriyor burada siyahlar. Daha sonra at C üç oynandıktan sonra dikkat, fil G dört hamlesiyle at açmaza alınıyor. Burası önemli. H üç hamlesiyle önce bir kış kış, daha sonra fil H beşe kaçtıktan sonra hamleye dikkat edin. Muhtemelen çoğumuzun yapmayacağı bir hamle. At çarpı E beş. Şu anda açmazda, vezir açmazında olan atı oynadı beyazlar ve inanılmaz bir şekilde piyon yediler. Yani hem at gidecek hem vezir gidecek. Şu anda beyazlar için inanılmaz kötü bir hamle gibi duruyor. Fil hemen veziri alıyor, hiç kaçırmıyor, hemen atlıyor tuzağa. Ve beyazın hamlesine dikkat edelim. Fil çarpı F yedi şah. Şah kaçtı E yediye ve hamle sırası beyazlarda. Beyaz oynar, tek hamlede mat yapar.
Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Görenler için zaten kolay bir soru. Görenler için at D beş, şahmat, beyazlar kazandı, vezir feda etti, veziri, e, verdi siyahlara fakat oyunu beyazlar kazandı ve legal matı ya da legal tuzağı bu şekildeydi. Bence birinci tuzak, e, en iyi birincisi bence legal tuzağı. İkincisine geçelim. Springs, Springs gibi pek İngilizce ile pek aram yok ama bu tarz bir tuzaktan bahsedelim. Bu nasıl bir tuzakmış? D dört oynanıyor, siyahlar D beş cevap veriyor. C dört oynanıyor, E altı, at C üç, at F altı, vezir gambitinin benzeri ama değil. Daha sonra fil G beş hamlesiyle cevap veriyor. At D yedi. Buraya dikkat. Piyon aldı, piyon aldı ve dikkat. Atla alıyor. Şimdi siyahların hamlesine dikkat edelim. Siyahlar aslında piyon vermiş gibi duruyor. Çünkü şu anda F altı karesindeki siyah atla D beş karesindeki beyaz atı yersek vezirimiz gidecek. Yiyor ama buna rağmen ve fil veziri aldıktan sonra fil B dört şah. Burada şah tehdidinden kurtulmanın tek bir yolu vardır. Veziri arasına kapatmak. Kapattıktan sonra vezir alıyor ve şah diyor. Şah çarpı D iki hamlesinden sonra bir de şah çarpı D sekiz yapılıyor. Hemen bir konum değerlendirmesi yapalım. Şu anda siyahlar zaten bir alet üstünler. Bir piyon geride bir alet üstünler. Yani iki puan üstünler diyebiliriz. Piyona alet üstünlüğü var. Ve aynı zamanda şuna dikkat edelim. İki at gelişmiş siyahların fakat beyazların hiçbir atı gelişmemiş. Ben bununla alakalı bir anımı anlatmak istiyorum. Oyun aynen şu şekildeydi. Ben siyahtım. Rakibim e, Ahmet Arslan diye bir arkadaşımızdı Isparta'dan. E, böyle turuncu saçlı, kıvırcık saçlı bir arkadaşımızdı ve satrançta çok iyiydi. Onunla maç yapacaktım. Beyaz olacaktı o taraf ve e, Vezir Gambit'i oynadığını iyi biliyordum. E, satrancı iyi bilen arkadaşlarımdan bu tuzağı öğrenmiştim ve bu tuzağı yapmak istedim. Burada hemen atladı at D beşe ve ben atla atı yiyip hemen dedim ki ben ne yaptım eyvah diye böyle hareketlere girdim. Tabii ki de ses çıkarmadan biraz daha tuzağı yesin diye, o zaman çocukluk tabii bu tip hareketleri yapabiliyorduk. Hemen Ahmet atladı, veziri yedi ve ben daha sonra gülerek fil B dört hamlesini oynadım. Veziri kapattı, yedim, o da beni yedi. Sonra filini yedim. Bir alet öne geçtim. Sorun bakalım maçı kazandım mı? Hayır, kazanamadım. Oyun berabere bitmişti. Üstünlüğü ele geçirmeme rağmen ama benim için önemi olan, anısı olan bir tuzak olduğu için bu tuzağı ikinci sıraya koydum. Geldik üçüncü sıradaki tuzağa. Tabii ki de yine yanlış telaffuz edeceğim. Jayavoriş tuzağı, yine yanlış telaffuz ettim. Doğrusunu yoruma yazabilirsiniz. Nasıl okunuyorsa yazabilirsiniz. Ya da ses kaydı Instagram'dan, Instagram Satranç Temel Eğitim kanalından, pardon hesabından e, bana ses kaydı olarak da gönderebilirsiniz. Bilmiyorum. Haydi bir de buna bakalım. D dört oynuyor beyazlar.
Rakip at F altı oynadıktan sonra C dört geliyor beyazlardan. E beş geliyor siyahlardan. Alıyor piyonla. At geliyor E dörde. At F üç oynuyor beyazlar. Daha sonra D altı hamlesi geliyor beyazlardan. Şimdi dikkat, piyon aldı. Fille aldıktan sonra piyonu oynuyor G üç karesine beyazlar. Dikkat, at F iki vurdu. Allah Allah. Şahla aldıktan sonra fil vurdu G üçü. Piyonla aldıktan sonra veziri aldı ve vezir kazanmış oldu siyahlar. Bir kere daha bakalım buna. Ne yaptı beyazlar siyahlar? Acaba nerede hata yapıldı? D dört. At F altı hamlesinden sonra C dört. C E beşten sonra aldı. Atı oynadı E dörde. Burada at F üç hamlesinden sonra D altı geldi. Piyonla aldı, fille aldı. Daha sonra buradaki hamle çok belirleyici. Burada G üç oynadıktan sonra siyahlar at çarpı F iki yapıyorlar. At çarpı F ikinin mantığı tamamıyla şahı F iki karesine doğru taşıyıp fille açarak, daha doğrusu fille şah çekip vezirle de açarak rakibin vezirini tehdit etme. Burada şahla alındıktan sonra bakıyoruz siyah oynuyor ve vezir kazanıyor. Tabii ki de fille şah çekecek. Aynı zamanda vezirle de açarak tehdit yapacak vezire. Şah burada almak zorunda çünkü <laughs> almasa kaçsa nereye kaçacak? E bir karesine kaçıp veziri koruyamıyor çünkü. Başka bir yere kaçsa zaten vezir gidecek. O yüzden bari fili alayım diyor ve rakip veziri alıyor. Siyahlar vezir öne geçiyor. Oyunun başında vezir kazandırdığı için bu da benim için çok değerli tuzaklardan bir tanesi. O yüzden bunu üçüncü sıraya koydum. Geldik Blackburne Shilling tuzağına. Herhalde bunu doğru telaffuz etmişimdir. Blackburn'u biliyoruz zaten. Blackburne Shilling de biraz daha kolay telaffuzu. Haydi bakalım ne yapılmış. Tahta bu sefer ters. E dört oynandıktan sonra E beş gelmiş. At F üç oynandıktan sonra at C altı gelmiş. Fil C dört hamlesiyle İtalyan oyununa giriş yapılmış. Fakat siyahlar klasik varyant dışına çıkıp at D dört oynamışlar. Daha sonra piyon gitti. At çarpı E beş ile piyon verildikten sonra vezir G beş hamlesiyle ver atı dedi, ver piyonu dedi. At aldı F yediyi, vezir aldı G ikiyi, kale kaçtı. Vezir bu sefer de E dörtte aldı şah dedi. Fil geldikten sonra ve görüyoruz at F üç hamlesiyle neydi? Boğmaca matı tarzı bir mat ortaya çıktı siyahlar için. Tekrar edelim. Nasıl bir şey oldu? Ne oynandı, ne bitti? Şöyle geri aldık. E dört oynadı beyazlar, siyahlar E beş oynadı. At F üç hamlesinden sonra at C altı geldi. Fil C dört geldikten sonra enteresan bir şekilde at D dört oynadı ve daha sonra at piyonu yedi. Piyonu yedikten sonra at geldi G beşe ve dedi ki ver atı bakalım. Burada aslında Atla yenmeyebilirdi. Fille de yenebilirdi F yedi. Ama atla yemeyi tercih etti. Ver veziri dedi. Aslında bulunabilir bir varyantmış bu aslında. Yani beyazlar hatalı oynamış diyebiliriz gayet. Vezir G iki aldıktan sonra tabi at kaleyi yemez. Çünkü <laughs> biliyoruz at e, kaleyi yerse vezir de H bir karesindeki kale yiyecek ve şahlı geleceği için bu varyant düşünülmem, yani oynanmamalıydı ki beyazlar oynamamış. Burada kale F bir oynadıktan sonra vezir alıyor, E dördü şah çekiyor. Burada vezirle arasına kapatabilirdi, değil mi? Tabii vezirle arasına kapatırsa atla yiyecek, vezir kaybedecek ama mattan kurtulmak için vezirle arasına kapatabilirdi. Artık burada ya vezir kaybı söz konusu ya da mat söz konusu. Fil E iki oynandıktan sonra at F üç geliyor ve şah mat yapıyor beyazlar. Bu da çok meşhur bir e, tuzak olduğu için ve diğer bilindik tuzaklardan bir adım önde benim için. Çünkü ben genelde oyunun başında üstünlük, ciddi üstünlük getiren veya oyunun başında mat getiren tuzakları çok seviyorum. O yüzden bunu koydum dördüncü sıraya ve beşinci e, sıradaki de tahtayı çevirelim mi? Haydi tahtayı çevirelim. Hep beyaz alışığız ya. Beyaz e, bizden önde olacak şekilde yapalım. Bu tuzağın da ismi çok hoşuma gidiyor. Olta tuzağı ya da balık oltası tuzağı, oltaya getirmekle alakalı bir tuzak. E dört, E beş hamlelerden sonra at F üç geliyor. At C altı hamlesinden sonra fil B beş, fil B beşten sonra at F altı, kısa rok, at G dört. At G dörtten sonra H üç. Şimdiki hamleye dikkat ediyoruz. Bakın siyahların atı tehdit altında şu anda. Ama ne yapıyor siyahlar? H beş oynuyor ve piyonla bir olta atıyor. Bakalım oltaya gelecek mi beyazlar? Geldiler. Yedikten sonra piyonla alıyoruz ve rok atmış beyaz şah kanadındaki kanadına bakan kalenin önünü tamamen açık bir hat şeklinde açıyoruz ve daha sonra at E bir karesine kaçıyor. Zaten siyahların istediği at değil. Az önce at feda etmiş zaten. İstekleri başka bir şey, o belli. Daha sonra siyahlar sakince vezir H dört'ten ne istiyorlar? Mat istiyorlar ve beyazlar F üç oynadıktan sonra piyon G üçe oynayarak mat fikrini iyice kuvvetlendiriyor. Çünkü şu konumda direkt vezirle aceleci bir şekilde H birden ya H ikiden ya da vezir H birden şah çekilse şah F iki güvenli karesine kaçıyor ve bizim mat şansımız kalmıyor. O yüzden burada piyonla G üç oynamak mat fikrini kuvvetlendiriyor ve artık mata çare yoktur. D dört oynuyor. İsterse ne oynarsa oynasın beyazlar. D dört oynamasın, A üç oynasın. A üç oynamasın, at C üç oynasın. At C üç oynamasın, vezir E iki oynasın. Hiç fark etmez. Ne oynarsa oynasın. D dört oynatalım. Beyaz H ikiye geldi ve şah, pardon siyah H ikiye geldi vezir ve şah mat yaptı. Selam söyledi.
Beyazlara haydi kendine iyi bak dedi ve oyunu çok basit bir şekilde oltaya balık, oltada balık tutar gibi oyunu kazanmış oldu. Haydi bir de ben size bir e, komik, çocukça ve biraz da satrancın e, bize kazandırdığı centilmenlikle hiç alakası olmayan bir tuzak türü göstereyim. Ama bunu tamamen espri amaçlı e, gösteriyorum. Bilmeyen var mıdır bilmiyorum ama antrenör olan çoğu kişi bunu bilir. Ya da e, satranç eğitimini kulüpten almış, bir kulüpten ya da bir antrenörden almış bir oyuncu bu tuzağı, tuzağımsı e, bence biraz da böyle sahtekarlığa da giriyor diyebiliriz. Bakın ne yapıyor beyazlar. E dört oynadıktan sonra E beş oynuyor siyahlar ve vezir H beş oynuyor ve beyazlar hemen ardından siyahlara soruyor. Diyor ki senin şahın hangisi? Ya da diyor ki şahının altı delinmiş gördün mü diyor. Siyahlar şahını tutuyor ve altına bakıyor. Allah Allah delinmiş mi diye. Ve beyazlar diyor ki aha diyor şahını tuttun. Tuttuğun taşı oynamak zorundasın diyor. Eğer rakip de zaten birazcık böyle saf bir arkadaşımızsa ya da satranç yeni başlamış bir arkadaşımızsa şah E yedi oynuyor ve vezir çarpı E beş yapıyor. Şah mat yapıyor. Bu da pek hoş karşılamadığımız, sadece arkadaş ortamında hoşluk olsun, gülmece olsun, komiklik olsun diye denenebilecek, turnuvada asla denenmemesi gereken bir tuzak türü. Tekrar söyleyeyim, hani biraz karışık anlatmış olabilirim. E dört, E beşten sonra vezir H beş, vezir H beşten sonra soruyoruz. Diyoruz şeyin, şahın altı mı delik ya? Senin şahın altı delik galiba. Ya da senin şahın hangisi diyoruz ve siyah şaha dokunuyor rakip. Diyor ki işte benim şahım bu. Sonra biz de diyoruz ki aha tuttuğun taşı oynayacaksın. Haydi oyna bakalım. Şah E yedi oynandıktan sonra vezir çarpı E beş şah mat oluyor. Denemeyin sakın. Bunu evde denemeyin. Tekrar hatırlatalım. YouTube kanalına, şu anda bu videoyu izlediğiniz YouTube kanalına tek tuşla abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmeme gerekçesini altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlarınıza YouTube kanalının linkini veya videoların linkini paylaşabilirsiniz. Ben bu kanalı açalı yirmi beş gün oldu ve yirmi beş günde hemen hemen iki yüz elli aboneye ulaştık. Tüm abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Instagram'da Satranç Temel Eğitim, e, hesabını da takibe alabilirsiniz. Bugün canlı yayında mesela çekilişi, e, kim kazandı onu açıklayacağız. Bu şekilde her ay düzenli olarak çekiliş yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda her bin aboneye, daha doğrusu bin takipçiye, Instagram'da her bin takipçi özel yine kitap ya da satranç takımı çekilişi yapmayı düşünüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok dikkat edin. Evde kalmayı unutmayın ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.